Yoksul bir genç bir hurmanın dallarından almış yiyordu. Sahibi geldi, ceplerindeki hurmayı aldı, tamam, ağzındaki yarım yenmiş hurmayı da aldı. Çocuk ağlaya ağlaya Resulullah'a geldi, durumu izah etti. Adamı çağırdı. O bahçenin dallarından, ağmış dallarından yemiş bu delikanlı. Yani yola ağmış, yola ağmış dallar. Dolayısıyla o bahçe madem yola ağıyor, dalları o hurmayı infak et dedi, vakfet dedi. Millet yesin. Ya Resulallah dedi, ben o bahçemi çok severim. O bahçemin en sevdiğim ağacı da o ağaç dedi. Vermedi arkadaş ya. Vermedi ya. Nasıl bir şeydir bu mal sevgisi diye. Vakfet dedi tekrar Allah Resulü. Ben de sana Rabbimden dedi cennette bir bahçe vermesi için dua edeyim. Yine vermedi arkadaş. Bu haber duyuldu Medine'de. Ebeddahdah isimli bir yaşlı veya künyeli bir yaşlı değneğine tutunarak geldi Resulullah namaz çıkışında. Ya Resulallah, falana demişsin ki o işte öyle öyle şöyle demişsin. Evet dedim. O da vermemiş. Vermedi. Ya Resulallah, buranın en iyi bahçelerinden biri benimdir bilirsin. Ben bahçemi infak etsem, sen benim için bir ağaçlık dua eder misin? O da verdi. Evet. Bunun üzerine Allah Resulü Mekke'de inmiş bir surenin o ayetlerini okudu. Kim cömert davrandı, verdi Allah için, Allah onun zorunu ona kolaylaştırdı. Kim de cimri davrandı, vermedi, cimrilik etti, Allah da ona kolayı zorlaştırdı.